Não é ganho dentro do campo. Seja quem ganhar. Seja quem ganhar.
Bana göre bu ligin sportif gerçekliği yok. Bu ligde maçlar sahada kazanılmıyor. Kim kazanırsa kazansın bunu söylüyorum.
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, buradan anlamakta zorlandığım birkaç konuyu da ifade etmek istiyorum. Sahada maç oynanıyor, daha bitmemiş. Devre arasında açıklama yapılıyor. Arkadaşlar, maçı sahada kazanacağını iddia eden bir kulüp devre arasında neden açıklama yapar? Daha önümüzde 45 dakika var. Uzatmalar da var. Sırf hakemlere, federasyona baskı yaratmak, kırmızı kartı unutturmak için yapıyorlar. Bizi sistem dışına itiyorlar diye sürekli devam eden bir mağduriyet edebi var. Edebiyatı var. Amaç belli. Kendi lehlerine yapılan hataların üstünü kapamak. Sonra bakıyorsunuz Avrupa kupalarında maç bitiyor. Hocaları uluslararası basın önünde kaybettiği maçı konuşacağına Türk futbolunun değerini iki paralık etmek için demeç veriyor. Ülkemizin itibarını yok etmeye çalışıyor. Hep beraber bütün kulüpler, federasyon, Türk futbolunun marka değerini yukarıya çekmek için çaba verdiğimiz bir dönemde, bu konuda söz birliği ettiğimiz bir dönemde böyle bir hareket. Öyle anlaşılıyor ki yani şimdi çıkıp bu hareketi alıyor. Herkes suskun, herkes dilini yutmuş vaziyette. Hiç kimse konuyla ilgili bir yorum yok, hiçbir şey yok. Fatih Hocamız Schalke maçından önce PFDK Profesyonel Disiplin Kurulu'na sevkiyle ilgili yorum yaptı diye 3 maç ceza aldı. Bunu herkese hatırlatıyorum. Değerli arkadaşlar, Türk futbolu hepimizin ortak paydası. Futbolun marka değeri bu ülke sporunu daha da iyi bir seviyeye getirmek için hepimize lazım. Bizim bu değeri korumamız gerekiyor. Aslında her şeyi planlamışlar. Her şey planlı. Geçen sene ligi 13. sırada bitiren takımımızın bu sene bu başarıyı elde edebileceğini hesaplamamışlar. Galatasaray taraftarının gücünü, bu takımın kapasitesini hafife aldıkları için şimdi ne yapacaklarını bilmiyorlar. O yüzden rekabeti giderek daha aşağı seviyelere indirmeye çalışıyorlar.
Herkes şunu bilsin. Biz sizinle bu kadar düşük seviyede rekabet etmek istemiyoruz. İftiralarla, ayak oyunlarıyla rekabeti aşağı çekmeye çalışıyorsunuz. Bunu reddediyoruz. Yıllardır devam eden başarısızlıklarınızı kapatmak için insanları kandırmaktan, manipüle etmekten vazgeçin. Köhnemiş bir zihniyetle kendi taraftarınızı kandırmak, onlara iyi görünmek için uğraşmaktan vazgeçin. Buradan bir kez daha söylüyorum. Ne yaparsanız yapın. Biz kazanacağız ve sahada kazanacağız. Adaleti size ve sinsi oyunlarınıza rağmen getireceğiz. Değerli arkadaşlar, çok güzel bir söz var. Utancı giden kimsenin kalbi ölür. Ben buradan utancı giden, kalbi ölmüş olanlara sesleniyorum. Artık hiçbir şeyin sizi utandırmayacağını çok iyi biliyorum. Bizim adalete, doğruya inancımızın önünde duracak gücünüz de, cesaretiniz de yok. Şimdi çekilin o karanlık köşelerinize. Biz Türk futboluna aydınlığı size rağmen getireceğiz. Herkes bunu böyle bilsin. Çok teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, bu konuşmayla söylemek istediklerimin her şeyi söylemiş oluyorum. Dolayısıyla soru almak da istemiyorum. Geldiğiniz için hepinize tekrar teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum hepinize.